Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, İslam'ın önemli prensiplerinden birisi de selamlaşmadır. Selam ve selamlaşma esenlik ve bir güven manasını ifade eder. Herhangi bir yere girdiğimizde veya insanlarla karşılaştığımızda onlara selam vermemizi Rabbimiz bizlerden istemektedir. Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi seksen altıncı ayet-i kerimede Rabbimiz şöyle buyurur. Bismillahirrahmanirrahim. Ve izâ huyyitum bi tahiyyetin fahayyu bi ahsene minha ev rudduha. İnnallaha kâne alâ kulli şeyin hasîbâ. Size bir selam verildiği zaman o selama daha güzeliyle veya aynısıyla karşılık verin buyurulmakta. İnnallaha kâne alâ kulli şeyin hasîbâ. Allahu Teala her şeyin hesabını en iyi yapandır ve bilendir. Onun için değerli kardeşlerim, bizler Müslümanlarla, müminlerle tanıdığımız, tanımadığımız her ne kimse olursa olsun karşılaştığımızda Allahu Teala'nın selamını vermeyi esirgemeyelim inşallah. Allah'ın rahmeti, bereketi, affı üzerinize olsun. Allah'a emanet olun.